istifa etti. Kartal Sanayi Bölgesi. Liman şehri, yani Kartal ilçe ama bir şehir, Anadolu'da iki üç ilin e, nüfus sayısına göre üçe katlayacak bir nüfus yoğunluğu olan bir ilçe.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu ilçeden dokuzuncu sıradan milletvekili oldu. Yani başka siyasi partiler milletvekillerine istifa edip gelip orada aday olmasını düşünürken o dokuzuncu sırada bıraktı. Hayır, ben şu kadar dönem yaptım. Gidersem giderim, gitmezsem başka türlü çalışırım dedi.
Zaten, zaten Türkiye siyasetinde e, ne talihsizliktir ki e, o, so, o koltuğa oturduğunuz zaman kesinlikle bir daha bırakmıyorsunuz.
Bırakmak istemiyorsun.
AK Parti kuruluş tüzüğüne bakın.
İnanılır gibi değil ya.
Şimdiki kurulu, şimdiki tüzüğüne bakın. elli defa revizyona uğradı. AK Parti'nin kuruluş tüzüğünde neydi?
Ama
İlçe başkanları iki dönem ilçe başkanlığı yapacak. İl başkanları keza aynen öyle. Genel başkan iki dönem üst üste genel başkan yaptıktan sonra bir de olmayacak. Ne oldu? yetmiş defa revizyona uğradı. Yani işte o demokrat olduklarını ifade edenler, o ihtiyaç duyulduğu zaman demokrasiye sarılanlar, ihtiyaç duyulduğu zaman medyadan medet umanlar, ihtiyaç duyulduğu zaman ne bileyim yani işte böyle mazlumları oynayanlar, o ihtiyacı hissettikleri zaman ona gerek kalmadı mı her şeyi unutuyorlar. Yani bu Türkiye'deki siyasi parti sistemlerinden çoğunda var.
evet. Hı hı, doğru.
Yani bunun yanında yani tabii aslında bizim konuşmamız gereken daha çok önemli konular var. Bundan sonra ne olabilir sizce?
Vallahi bundan sonra evet.
Ekonomi ne, neye gider? Dış politika nedir? Ne, ne, ne olur? Yani Cumhurbaşkanlığıyla hele bu yirmi bir Ekim'de bakın çok önemli bir konu var. Kaçırmayalım lütfen. yirmi bir Ekim'de Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Referandum.
Pardon, referandum var.
Hı hı.
Ne olacak bundan sonra?
Şimdi
Acaba e, şimdi yirmi bir Ekim'deki referandumdan sonra Türkiye nasıl bir sisteme girecek? Ha, burada e, Sayın Erdoğan bundan sonra Türkiye'nin bir cumhurbaşkanı mıdır? Halk seçtiği zaman olacak. Halk seçse ne olur? Meclis seçse ne olur?
evet.
Bu da çok önemli meseleler.
Ya her ikisi de olur. Halkın seçtiği meclis de olur. Halk direkt de seçebilir. Olabilir ama yani zaten demokrasilerde herkese her şeyi olduğu gibi kabul ettirtemezsin.
Peki Sayın e, Karabulut, buna gerek var mıydı sizce?
Biri farklı, biri farklı düşünür.
Yani referanduma gerek var mıydı?
Referanduma gidilmesine mi? Daha önce alınan bir karar olduğu için gidiliyor.
Hayır, alınması gerekli miydi?
Ama yani Cumhuriyet Halk Partisi öyle bir duruma getirdi ki mecbur kaldılar, halka gidelim dediler.
Şimdi halka gidebilirsiniz fakat yani iktidarın büyük bir Ortağı demeyelim daha doğrusu, iktidar partisi. İşte üç yüz elli küsür en son milletvekili vardı. Yok dese olmazdı. Ama yine bir işte söyleniliyor şimdi. Belki iptal olur falan durumu da var yani seçimlerin.
Diyor yirmi birinde olacak gibi.
Yani yirmi bir Ekim, yirmi bir Ekim'in seçiminin iptal, ama bana sorarsanız yok.
Olacak gibi. Hazırlıklar yapılıyor. Olmayacak.
Hayır hayır. Ben olmayacağını tahmin ediyorum.
Gerek yok diyor.
Bana sorarsanız gerek yok buna.
Evet.
Biz bu milletvekillerini neye seçtik? Neden seçtik? Biz oy vermedik mi bunlara?
Evet.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız da onlar seçsinler.
E tamam, daha önce işte bundan önceki hükümette neden seçilmedi?
Hayır hayır. O da gerekli. Ona da gerek yoktu işte diyorum.
Hayır dedik, biz bunları beş yıllığına seçmiştik. beş yıl doldu. Bunların artık miadı doldu dendi.
Acaba şu mu var bunun altında? Ben şunu sormak istiyorum size. Acaba bunun altında e, beş artı beş getirip yarı başkanlık sistemine geçiliyor. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin işte Atatürk sistemi, cumhuriyetçi bir dönemi artık rafa mı kalkıyor?
Yok.
Ben onu diyorum. Yani şu andaki meclisin çatısı.
Hayır hayır. Bakın değil değil. Ülkemizdeki cumhuriyetçilik dönemi asla rafa kalkmaz. Hepimiz Cumhuriyet'in çocuklarıyız.
Evet.
Bu ülkenin şartları da kuruldu. Bunu çok iyi biliyoruz. En cahilimiz şu anki, yani ilkokul çağını okuyan en cahilimiz bu teknolojiden çok haberdar ve bu ülkenin hangi şartlarda kurulduğunu çok iyi biliyor. Yani bu ülkenin Cumhuriyet'ten kopma şansı yok. Bu ülkenin Atatürk ilke ve inkılaplarından kopma şansı yok.
Evet.
Bu ülkenin basiretli, dürüst siyasi, siyasetçilere ihtiyacı var.
Evet.
Yani şu anki mevcut siyaset yapan siyasi parti liderlerinin ben basiretsiz olduğunu düşünmüyorum. Hep ben, hep ben, hep ben davasından kaybediyoruz. Hep ben dememeliyiz artık. Biz demeliyiz. Seçime kadar vur vurabildiğin kadar. Belden aşağı mı vuruyorsun, yukarı mı vuruyorsun? İftira mı ediyorsun, karalıyor musun? Karalama kampanyaları mı yürütüyorsun, iftira kampanyaları mı yürütüyorsun? Ne istiyorsan yap. Ki bunlar çok çirkin şeyler aslında. Yani diğer siyasi partilerin başlarına neler geldi biliyorsun.
Evet.
Basında öğrendik. Son günlerde eski yazılar bilmem neler çıktı ortaya. Yani bunları seçime kadar yaptın.